Panelin hızını arttırıyormuş bu. Wow, dönerci Hasan. Wow. Tam bir Rainbow Six sıkışıydı. Ben tanıdım bak. Böyleydi. Tam orada müthişti yani. Orada Q E'yi var ya, kırıyordu herif.
Abi ben acıkmışım, onu fark ettim. Piyoner döner diye okudum.
Uvu.
Sallasana beni Volchos.
Kaldı. Ben sallayayım, gel abi. Allah. Kemal! Kemal! Abi. Bir baktım gidiyorsun. Lan! Yola! Bu ne? Niye, niye böyle bir yapı var? Ben buradan atladım yüzde doksan dokuz öldüm bu arada, söyleyeyim size şimdi. Neye vurdum hiç bilmiyorum. Dümdüz öldüm yani.
Ben patlayacağım galiba. Çok kötü oldu.
Patlamadı ama enteresan bir şekilde. Geldim abi. Evet, öldük büyük ihtimalle. Adam iyi kullanıyor lan. Dediğim anda patladı. Pittsburgh. Ah shit. Ah shit.
Canaz şu an.
Kolaydı. Bir, bir aşağı alırız bu arada hepsini. Ben demir demir kılıç aldım, gidiyorum.
Ben gidiyorum rushlıyorum. Yok, ben hiçbir şey almadım. Karakolda bekleyeceğim şu an.
Boş. <laughs>
<laughs> Ne karakol.
Zoom yaptım tam o anda, düşmeden önce zoom yaptım.
Öldü.
Savaştım abi adamla karşı karşıya.
Adam var ya kar birebir.
Çarpıştım.
Ergek. Aa, biri daha düşüyor.
Ben abi ben salağım, kendim düştüm.
<laughs> Gördüm.
Son adam kendi base'inde.
Aa, ben de düşüyor.
Abi çok utanç verici.
Oo evet. Oo. Bu adamın ismi neydi? Vingo. Abi yani Vingo'yu izleyelim direkt. Adam için bu komik geliyor şu anda büyük ihtimalle.
Bak bak bak, sinirli modu açtı. O kudurdu. Oo, brrr. Adam şey gibi ya. Wildcat'i izliyoruz ya, klavye yapıyor. İngilizce'de yavaş yazıyor, sonra Korece'ye geçiyor, taramaya başlıyor. Bu ayıp ama ya.
Adres ver abi, adres ver.
Şeyin yanındayım, itilen zımbırtının.
Aha, birileri kovalıyor beni, çok korkunç.
Beyefendi selamünaleyküm. Ya what the f***? Öldüm. Aa, ölmedim. Şimdi ben buna vurursam bu beni öldürür. Oh no! Oh no! Oh no! yirmi milyar milyar. Ah belim. Ah kırdı. Ah! Oğlum parayı veren sizsiniz. Düdüğü de diyorsunuz ki sok götüme. Hayır çalsana lan düdüğü. Ses sekiyor. Yankı. Hey. Hey. Hey.
Dert geliyor.
Şak dart.
Ulti oraf.
Aman sinirli. Nereye yattın? Öyle. Keyifli.
Ya ne yapıyor?
Adamın yaptığını yapacaksın şimdi sen de.
Hmm.
Adam seni niye vurmuyor? Vurabilir. <laughs>
Derde girdi şu anda. Full dert.
Abi.
Ah.
O duvardan mermi geçmiyor mu?
Geçmiyor galiba.
Abi delirdi.
Abi adam Adam yeter artık.
Delirttin lan.
Abi.
Çok iyiydi. Volchos adam burada bu arada.
Koşmuşum.
Nerede? Aa adam.
Tam orada değilmiş adam. Aa, Sky
Kendimi,
Aa!
Spotted mı?
kendimi kör ettin.
Evet.
Uf koymadım mı?
Kapış kapış.
Oh!
Let's go. Hadi bakayım.
Kavga.
Hadi bakayım.
Dur bekle, vurmayın vurmayın. Vurmayın.
Vurmuyoruz, vurmuyoruz, vurmuyoruz.
Hey hey. Dur çıkın
Tamam tamam.
Evet, sakin bir dakika.
çık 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 çık.
Dur dur sakin bir dakika.
Dur. Şş, şş. Vurmayın. Bana gel.
Dur.
Ne, gel gel.
Kim?
Buraya gel. Vurma. Uh.
Hadi.
Let's go.
Hadi bakayım. Let's go.
Let's go.
Let's go.
<laughs> Arkadaşlar ben dört yıldır hentai oyunu alıyorum. Bir şey yok, bir şey yok.
Lütfen daha lütfen hiçbir şey bitmedi.
Tebrik ediyorum. Herkese de benden baş. Başlarınız hayırlı olsun arkadaşlar. Umarım yersiniz. Hızlı bir şekilde gönderiyorum. Gelmiş olmalı kapınıza. Hatta bir şu tarafa bakın abi. Bak geldi. Yürü ya kulum. Bip bup motherfucker.
And my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost. Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you?